Hastalarını eğitmesi. İnsanın doğal dişini hiçbir şey tutmaz. Onun için bizim uğraşımız son ana kadar dişleri, kökleri ağızda tutup onları kullanılır vaziyette tutmak. Daha koruyucu, daha konservatif bir yöntem.
Evet hocam, ama kanal tedavisi yüzde yüz başarılı bir tedavi değil. Ee, yani hani normal hekimlerin, e, bu konuya çok ilgi duymayan hekimlerin yapmış olduğu kanal tedavilerinde belki yüzde elli başarı oranıdır.
Evet.
Ee, ama endodontistlerin ya da bu konuya da çok çalışan, ilgi duyan ve yenilikleri, te-, e, teknolojiyi takip eden hekimlerin de yüzde doksan olduğunu söylediniz. Şimdi hastalara, e, biz bunu baştan söylüyoruz zaten. Hani bu yüzde yüz başarılı olacak ve e, tedavi sonrasında rahat edebileceğinizi garanti edemeyiz. Yani her şey olabilir çünkü kanal tedavisi sırasında e, bir sürü komplikasyonlar gelişebilir. E, ben hep şöyle söylüyorum hastaya, küçücük bir deliğin içerisinden bakıp kapalı bir kutu içerisinde çalışıyoruz. İğneyle kuzu kazıyoruz, kuzu, e, kuyu kazıyoruz.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla e, hani bunu yaparken röntgenlerden faydalanıyoruz. Evet, ama sadece iki boyutlu görebiliyoruz röntgende de. E, dediğim gibi bir sürü komplikasyonlar gelişebiliyor. E, sonuçta en başta hani bunu hastaya söylemekte fayda var.
Kesinlikle.
E, yani hasta bunu yaptırdığı zaman e, tamam artık hani yüzde yüz oldu bitti ben kurtuldum diye düşünmesin.
Kesinlikle.
E, çünkü bir sürü e, faktörler var bu konuda başarısızlığa götürebilecek.
Kesinlikle tabii. Asıl olan zaten e, bir tedavi planlaması yaparken hasta geldiği zaman hemen başlanmıyor zaten. E, hasta önce bilgilendiriliyor. Hastanın ilk sorduğu kaça olacak?
Hı hı.
E, acaba hangi yöntem daha ucuz? Mesela ekonomik durum iyiyken hastalar geliyordu, bu dişimi kurtarır mısın diyordu. Şimdi kafasını uzatıyor. Dişi kaça çekersin diyor. Eskiden kaça doldurursun, kaça tedavi edersin diye sorarken bu bir ekonomik şey ama e, hastalara bütün her şeyi çok tedavi planı anlatıp e, her şeye e, komplikasyonları da söylemek lazım.
Hı hı.
<clears throat> Tıbbın bütün alanlarında komplikasyon var.
Tabii muhakkak.
Yani cerrahi herhangi bir kişi, e, girişim yapıldığı zaman e, hiçbir hekim, hiçbir cerrah, hiçbir doktor e, yüzde yüz garanti veremez. Bizde de yüzde doksanlar iyi bir başarıdır.
Hı hı.
Bence bu yaptığımız seminerler, toplantılar, uluslararası toplantılar, yenilikler vesaire e, bu e, genel diş hekimliği yapan arkadaşlarımızın da bu yüksek başarı oranlarına ulaşması. E, ben her zaman söylüyorum, başarısız olunsa da mutlaka bu hastalar yönlendirilebilir.
Hı hı.
Cerrahlarla işbirliği yapılabilir, rezeksiyonla e, yahut periapikal cerrahi girişimlerle ha, e, o dişler yine ağızda kalabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, yani baştan bunları hastaya belirtmekte fayda var.
Kesinlikle.
Şimdi hocam yeri gelmişken de sorayım. E, komplikasyonlar neler? Sizin karşılaştığınız, siz bu işin uzmanı olan bir insansınız. Yıllarınızı bu işe vermişsiniz. Siz nelerle karşılaşıyorsunuz kanal tedavisi yaparken? Hangi durumlarda başarısızlıklarla sonuçlanıyor?
Şimdi birinci e, neden o yüzde onluk grup içerisindeki başarısızlık nedeni e, hastanın e, savunma mekanizmalarının iyi olmaması. Mesela aynı tedavi yöntemini e, farklı insanlarda yapıyorsunuz. Birinde komplikasyon çıkıyor, yüzü şişiyor, ağrı ve şişlik oluşuyor. Flare-up dediğimiz e, tedavi arasında şişlikler e, oluyor. E, bu yüzde onluk grup içerisinde.
Hı hı.
E, uygulama sırasında bir takım komplikasyon oluyor. Örneğin kanal aleti kanalda kırılabiliyor. Ondan sonra dişi çok güzel tedavi ediyorsunuz. Geçici koyuyorsunuz hastayı takip etmek için. Bir geliyor e, hasta, diş ikiye kırılmış oluyor.
Hı hı.
Yani e, her aşamada komplikasyon olabiliyor. Ee, önemli olan bunları önceden öngörerek, örneğin e, bir dişe kanal tedavisi yapılmışsa, üzerine geçici konmuşsa hastayı uyarmak. Bazen çok başarılı kanal tedavileri yapıyoruz. Üzerine dolgu yapıyoruz. Ee, eğer üzerine kron kaplanmamışsa, inlay onlay dediğimiz koruyucu yöntemlerle dolgular yapılmamışsa çok başarılı kanal tedavisi sonrasında bile öyle kron kırıkları oluşuyor, diş çekime gidiyor. Onun için e, bu multidisipliner bir olay.
Ya, evet.
İşin diş eti hastalıkları yönü var. Bazen siz çok başarılı tedavi yapabilirsiniz, kanalları güzel doldurabilirsiniz ama periodontal nedenlerle dişi kaybedebilirsiniz, diş eti hastalıkları nedeniyle.
Hı hı.
Burada hastaları ilgilendiren bir kısmı var. Yapılan tedaviye sahip çıkmaları, ağız hijyenine çok riayet etmeleri, e, hekimin önerileri doğrultusunda tedavi kabul etmeleri. Çünkü bazen siz hastaya öneriyorsunuz, diyorsunuz ki işte bunun kaplanması lazım.
Hı hı.
İşte fiyatı ne kadar, şu kadar, dolgu ne kadar, bu kadar. Hayır, ben bunu yaptıramam. Sosyal endikasyonlar olabiliyor başarısızlıkların.
Hı hı.
O zaman siz de hastanın istediği doğrultuda kron kaplama yerine dolgu yaptığınız zaman bir bakıyorsunuz diş vertikal yönde kırık geliyor. Zaten dikey kırıklarda dişleri çekiyoruz. Bunlarda tedavi şansı yok ama yatay kırıklar oluştuğu zaman onun bazı tedavi yöntemleri var. O daha biraz ayrıntı.
Evet hocam, bu konuyla ilgili ben bir anımı anlatmak isterim, paylaşmak isterim.
Lütfen.
Ee, bir hastama alt, e, altı numaralı bir dişiydi. Kanal tedavisi yaptım ama üstte kron kısmında çok fazla çürükten dolayı çok fazla madde kaybı oluştu. Dolayısıyla dolguyla bu işi halledemeyeceğimizi, e, bu dişi çok uzun süre ağızda tutamayacağımızı söyledim. Kaplama yapmayı önerdim dişe. E, hasta da kabul etmedi. Sonra bir hafta sonra <laughs> kırarak geldi ve bu sefer bana çıkıştı, dedi ki yani niye ısrar etmediniz dedi. Yani madem kırılacak ama ben size söyledim, hani ben bunu nasıl ısrar edebilirim size? E, ne olacağını, kırabileceğinizi söyledim. Üzerine de kaplama yapalım dedim. Siz kabul etmediniz ama o bir hırsla geldi bana tekrar. Niye ısrar etmediniz diyor.
Aslında bunun tabii hekim hasta ilişkisi açısından kayıtların e, alınması, hastadan imza alınması falan gibi yöntem var ama biz daha henüz o aşamalara hazırlıklı değiliz. Bütün herkesin sigortalı olduğu, insanların ekonomik sorunlarının çözüldüğü bir e, Türkiye'de belki bu tür önlemler yavaş yavaş alınarak karşılıklı hekim hasta konuştuğu zaman bunun imzayla teyit edilmesi gibi yöntemler uygulanabilir ama ben şu anda bu aşamada buna hazır olmadığınızı düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Gelecekte düzelecektir. Yeni jenerasyon bunları çözecektir diye düşünüyorum.
Evet hocam, zaten yeni jenerasyonda görüyorum o forumlarda falan yazışıyorlar. Evet. İşte hastalardan onam kartları, imzalar falan alınıyor. Aslında çok da doğru bir yaklaşım bana göre de kesinlikle. Hani bir hasta nasıl ki bir apandisit ameliyatı için e, ameliyata girerken hastadan izin alınıyor, onam alınıyor.
e, imzaları alınıyorsa bizde de böyle bir şey yapılmalı diye düşünüyorum.
İşte herkes sigortalı olduğu zaman e, sigortalar daha işi ciddiye alırlar e, para ödedikleri için.
Hı hı.
Bu da e, diş hekimlerinin kayıt almasını zor, e, zorunlu kılar.
Zorunlu hale getirir.
E, hekimin hakları doğar. İşte e, kayda alındığı için hastanın sonra dönüp işte dediydim, demediydim, söylemiştim, söylememiştim e, çelişkiler ortadan kalkar.
Hı hı.
Yani bunlar zaman içerisinde tabii toplumsal gelişme oldukça eğitimle vesaire bunlar çözülecek diye düşünüyorum ben.
Evet. Hocam şimdi ben size bir soru sormak istiyorum ve bu soruyu da aslında biraz da diş hekimlerine yönelik olarak e, cevap vermenizi diliyorum. E, kanal tedavisinin aşamalarını bir tekrar edebilir misiniz? Bir anlatır mısınız? Bir hasta size geldiği zaman kanal tedavisi için önce neler yapıyorsunuz?
E, bir kere e, hastanın e, bu kanal tedavisini e, yaptırma sırasında herhangi bir tıbbi sorunu var mı yok mu ona bakmak lazım. Yani çok ciddi e, bir takım sorunları var mı? Bazen mesela e, hastanın çok ciddi sorunları olabilir.
Hı hı.
E, radyoterapi görecektir. E, radyoterapi görmesine bir hafta on gün vardır.
Hı hı.
Aslında onkologlarla iyi çalışmak lazım. Onkologların hepsi önce hastalara başlamadan önce radyoterapi mutlaka diş hekimine göndermeleri lazım. E, iyi bir e, sistemik muayene yapmak lazım.
Hı hı.
İşte radyografik muayeneler yapmak lazım. Eğer e, öngörüyorsanız endodontik tedavi yapıldıktan sonra bir takım komplikasyon olacak, şiş olacak, enfeksiyon gelecek vesaire, o zaman çekim endikasyonu doğar.
Hı hı.
Eğer hasta ciddi bir kalp ameliyatına gidecekse, çok ciddi bir operasyon geçirecekse, enfeksiyon sorunu varsa bunlarda da çekim endikasyonu doğar. Çünkü hasta çok pahalı ameliyatlar olduktan sonra bir endodontik tedavi komplikasyonuyla karşılaşıldığı zaman onun kontrolü çok zor olur. Onun için önce bunun e, tıbbi anamnez dediğimiz aşamada e, çok iyi değerlendirmesi lazım. Acaba bu hastaya endodontik tedavi yapılabilir mi, yapılamaz mı? Ondan sonraki aşamada
Hocam çok özür diliyorum ama bir gelişme olmuş. Bu bir gelişme için canlı yayını kesiyoruz sayın seyirciler.
lütfen.
İlker Başbuğ konuşma yapıyor. Evet sevgili seyirciler, canlı yayınımızda kısa bir ara vermek durumunda kaldık. Genelkurmay Başkanımız Sayın İlker Başbuğ'un konuşması nedeniyle. Konuğumuz İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Seçkin Dindar. Kendisiyle endodonti ile ilgili, yani kanal tedavileri ilgili söyleşiyorduk. Evet hocam, en son kanal tedavisi komplikasyonlarında kalmıştık. İsterseniz bir özetleyelim, görüntülerle de devam edelim.
Evet. Ee, eğer mümkünse buradaki görüntüyü alabilir miyiz ekrana?
E, Komplikasyonlardan birazcık bahsedelim hocam. Ne diyorduk?
Ee, tedavi komplikasyonları e, tedavi sırasında çıkan bazı komplikasyonlar olabilir.
E, Kanal tedavisinde karşılaşılan sorunlar.
Örneğin tedavi tekrarına kalktığımız zaman e, yahut tedavi aşamasında e, dişin kök ucundan e, mikroorganizmaların apikal bölgeye etmesi, kök ucundan çıkması sonucunda e, şişme, ağrı şeklinde e, ağrılar e, ve şişlik ortaya çıkabilir.
Hı hı.
E, Bu gibi durumlarda e, hastanın bir takım medikal girişimlerle, ağrı kesicilerle, antibiyotiklerle e, önce olayın e, e, yatıştırılması ve daha sonra e, endodontik tedavinin e, tamamlanması e, gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hmm.
Herhalde bu yayında bir aksama oldu Genelkurmay Başkanımızın e, canlı e, yayında girmesi nedeniyle.
Maalesef evet. Konuşması.
E, kısa sürede toparlamak için isterseniz